Allahu Ekber, Allahu Ekber. Getirdik. Bak size hizmet etmek için geldik buraya.
Evet, çok sağ olun.
Allah size, hepimiz sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Uzak durun kabinden rahat incelesin. Uzak dur.
Gözler de görmüyor.
Bulursun. Yardımcı olabilirsin. Sen yardımcı ol.
Ha ben oğluyum.
Aha.
Aha.
Zaten benim telefonum kayıtlı sizden.
Gözler de görmüyor.
Aşağı in buraya.
Burada arkasında zaten.
Sen baksana.
Felçli olduğundan dolayı bir yakınına kullandırma hakkımız var.
Bastım
Oluyor yani.
Tabii sen ödeyecek tabii.
Aha, felçli oldu.
Sen ödeyecek tabii.
Elleri felçli.
Ne yavrum bak.
O yüzden.
Yani bu yaştan sonra bir de hanıma bakmaya mecbur kalıyoruz.
Ne?
Yavrum alıyor.
Kamera çekiyor.
Muhtar kağıdı yok mu?
Yok, bizde muhtar yok.
Seyyar sandıkta muhtar kullanılmaz.
Gerek yok.
Hangisi hayırlıysa o olsun.
Muhtar kullanılmayacak.
Ha?
Ecep kullanılmıyor değil mi?
Seyyar sandıkta muhtar yok.
Tamam.
Ben zarfın içine koyarım öyle.
Tamam abi.
Ver onu.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Teyze, şuraya senden bir imza alacağım. Atabilecek misin?
Atar atar.
İmza.
Maşallah gene gene maşallah maşallah.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
7 sene gittim okula.
Hayırlı olsun.
Boşuna.
Ya 20 doğru söylüyor.
Ha? Aç. Şey takılacak.
Hayırlısı olsun.
Orayı kapattır baba.
Kapat da.
Problem yok öyle at. Problem yok.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı olsun. Bu hizmete memnun kaldık yavrum.
Ayağıma kadar Allah razı olsun. Allah ne isterseniz yüreğinize göre versin. Gittim. Zorlanıyordum ama ayaklarım bu kadar değildi.
Götürdük, çocuk o götürüyor.
Çok uğraştım sandalye.
Orasını ben bilirim yavrum. İçim ağlıyor. Ben gitmek isterim ama gidemiyorum.
Okul mesafesi 200 metre. Çok yakın ama annem ayaklarından dolayı yürüyemiyor, yaşından dolayı artık. Elleri titriyor. Onun için bu sene Allah razı olsun kapımıza kadar geldiler. Geldiniz. Burada oy kullandırdık. Rahat oldu yani. Biz zaten her türlü gidiyoruz da o kendisi gidemediği için büyük bir sıkıntıydı bizim için. Kendi için aslında sıkıntı. Zorluk çekiyordu. Tekerlekli sandalye alıyorum, getiriyorum, onu götürüyorum. Orada işte asansörle çıkarma uğraşıyorum. Merdiven yukarıda. İkinci kattaysa daha kötü. Diyeceğim, Allah razı olsun. Ayağımıza kadar geldiniz. Teşekkür ederiz.